Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. üç Temmuz günü Copa Amerika'da B grubunda Paraguay Ekvador'la karşılaşıyor. Öncelikle Paraguay'dan başlarsak Güney Amerika'nın e, yükselen futbol değerlerinden birisi Paraguay. E, özellikle iki binli yıllarla birlikte e, Güney Amerika gruplarında Arjantin'in Uruguay'ın da önüne geçerek genelde ikinci olarak e, Dünya Kupalarına katılabilmiş bir takım. Önce Gamara, Ayala e, gibi defans oyuncuları, Chilavert gibi süper bir kaleciyle birlikte e, dünya futboluna tekrar damgasını vurmaya başladılar. Daha sonra Roque Santa Cruz gibi bir e, forvet çıkarttılar. Aslında çok daha büyük beklentiler vardı e, Santa Cruz'dan ama bir türlü beklenen patlamayı gerçekleştiremedi. Fakat yine de çok iyi bir forvet. E, Bayern Münih, Manchester City, Blackburn Rovers gibi takımlarda forma, forma giymiş bir forvete sahipler ve şu anda da e, milli takımda hala görev alıyor. E, bunun yanında Borussia Dortmund'da bu sezon şampiyon olan Lucas Barrios gibi bir forvete sahip e, Paraguay. E, gerçekten Borussia Dortmund'u bu sezonki şampiyonunun e, Nuri Şahin'le birlikte en, en önemli temel taşlarından birisi kendisi. Ve bu kupada da bence çok büyük iş düşecektir ve e, çok etkili olacaktır. Paraguay'ın ben gruptan çıkacağını düşünüyorum öncelikle ve hatta çok daha ilerleyip belki yarı final bile oynayabilir Paraguay. Ee, bana göre çünkü gerçekten güçlü bir defans hattı, güçlü bir orta sahası var. Ve forvetlerinde de Lucas Barrios özellikle Santa Cruz'la birlikte iyi o işler çıkartabilirse e, kupanın sürprizi bile olabilirler Paraguay bir anda. E, diğer taraftan Ekvador'a bakılırsa Ekvador özellikle iki binli yıllarla birlikte e, büyük bir parlayışa geçti. iki bin altı Dünya Kupası'nda e, büyük bir sürpriz yapıp çeyrek final oynadılar. E, kupanın da gerçekten en yetenekli oyunculara sahiplerdi belki genç anlamda. Valencia sonra da Manchester United'a transfer oldu. E, Edison Mendes o, o da P S V'de oynadı. E, bu oyuncular yine takımda yer alıyor. E, iyi bir orta sahaları var, yetenekli oyuncuları var. E, Reasco gibi, e, Ayovi gibi defans, tecrübeli defans oyuncuları var. Defans e, Dünya Kupası görmüş. E, fakat Paraguay karşısında ben çok fazla şans vermiyorum. Paraguay'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama alt üst bahsinde de iki takımın da güçlü olduğunu, iyi defanslarının, iyi orta sahaları olduğu için fazla gollü geçeceğini düşünmüyorum. Bu nedenle alt üst bahsinde de alt diyorum. Ama Paraguay kazanacaktır.
Babatorik.